Merhaba arkadaşlar. Bilek güreşinde mağlubiyet, yenilme, tuş nasıl gerçekleşir onu anlatacağız. Bilekle parmak ucu arasında herhangi bir bölgenin tuş pedine temas etmesi veya seviyesinden aşağı inmesiyle tuş gerçekleşir. Buyurun arkadaşlar. Şimdi tuş pozisyonlarından ilk önce parmak ucunun pede temasına bakalım. Stop. Evet, bu gördüğünüz bir tuş pozisyonu. Şimdi bileğin pede temasına bakalım. Pede temasına, evet. Bu da bir tuş pozisyonu. Şimdi parmak ucunun tuş seviyesinin altına inişini görelim. Gördüğünüz gibi evet, stop. Şimdi bileğin tuş seviyesinin altına inişini görelim. Evet. Düz bir şekilde, bu da stop, durdurduk. Düz bir şekilde sadece yan basınçla normal tuşu da gördük. Gördüğünüz gibi tuş bu şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yenilme pozisyonuyla ilgili bir pozisyonumuz daha var. 3'te 2'lik pozisyonda yapılan tüm faullerde sporcunun faul sayısına bakılmaksızın faul maç olarak verilmesi. Bunu gösterelim. Başlangıç pozisyonu ve bitiş pozisyonu olan bu arada bu bölmeyi 3'e böldük. 3'te 2'lik pozisyonu geçtikten sonra yapılan tüm hareketler, hatalı hareketler faulle cezalandırılır ve faulle cezalandırılan bu hareketler 3'te 2'lik pozisyonu geçtiğimiz noktada olduğu için faul maç olarak verilir. Bu esnada Mustafa Hocam dirsek faulü yapıyor. Gördüğünüz gibi stop dedik. Dirsek faulü, 3'te 2'lik pozisyon, maç. Bu da bir yenilme pozisyonudur.